Ayten Yılmaz. Ben çok zor durumdayım. Ben hamileyim. Hiç kimse bakan yok. İşte biz çadırda yaşıyoruz. İşte ev. Ev istiyoruz. Hiçbir şey istemiyorum. İşte onlar iyi ama onlar yurttalar.
Murat Yılmaz, 42 doğumluyum. Eşim fiziksel engelli, ben zihinsel engelliyim. Eşim %88, ben %40 engelliyim. <clears throat> Bu çadırda 2 aydan beri yaşıyoruz. Bunu tek başıma yaptım. Ev yardımı ya konteyner yardımı istiyoruz. Elektrik, su yok. Karanlıkta kalıyoruz. İki tane oğlum var. Şikayet edildiğinden dolayı elimizden aldılar. Ev yardımı ya da konteyner yardımı istiyoruz.
Mehmet Şan, Göktepe'de oturuyorum. Ya bu aile, bu çocuklar buraya geldi. Bunların ikisi de engelli. Bir de bunun hanımı hamile, 7 aylık. Şimdi bunlara benim çok canım acıyor. Ya bunlara ya bir konteyner veyahut da bu dedesinin malı bu. Çünkü bunun bir köşesine bir konteyner koyacak kadar veyahut da iki odalı bir ev yapacak kadar bir yer tahsis etsinler.